Selam dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. İkizler Burcu dişiller. Ocak ayı size ne vaat ediyor? Sistem size hangi enerjilerle geliyor? E, nelerle muhatap olacaksınız ve bu muhatap olduğunuz e, konular sizde nasıl bir enerjiyi açığa çıkaracak? Bakalım kartlar sizinle nasıl konuşacak? Sevgili İkizler Burcu dişiller. Ocak ayının vaadine bakıyoruz sizin için. Ne vaat ediyormuş bakalım size. O çölün ruhuyla hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak, şifalandırmak ve zafer kazanmak. Kendini çöllere düşmüş Mecnun misali ya da nereye el atıyorsam ekti, elime attığım kuruyor. E, yemyeşil ve bereketli vahalara e, ihtiyaç duyarken ruhum, ben kendimi çöl gibi sessiz, ıssız e, hissediyorum gibi bir duygudayken bunun aslında içsel bir yolculuk olduğunu, Leyla'nın peşinden Mevla'ya, yani bugüne kadar yaşadığınız her ne ise bunun sizin kendi varlığınızı uyandırmak üzere olduğunu anladığınız, bütün sizi yakan yıkan hayallerden uzaklaşıp kendi iradenize, duygunuza, zihninize, gerçekliğinize e, yerleşerek hem iyileşmek, şifalanmak hem de bununla ilgili başkalarına da şifa olmak yolu. Oh, çok güzel aktı enerji. Hayırlı uğurlu olsun İkizler Burcu dişillere. Peki hangi konuda bu kadar acı çekip Leyla peşinden Mevla'ya doğru, kendinize doğru bir yolculuğa çıkmışsınız? Bu yolculuğun nerelerindesiniz? Kendinize, özünüze rastladığınız yerde muhatap olduğunuz konular ne? Bu sizde nasıl bir enerjiyle çalışacak? Buraya da bir bakalım. Evet, bir erkek, bir eril, bir eril ilişki, partner ilişkisi yüzünden yaşanan bir acıdan bahsediyor. Duygularından çok emin olmayan, ayran gönüllü, nasipli kısmetli fakat bu nasibi kısmeti kime ve nereye dağıtacağını bilemeyen, dolayısıyla da ilişkide nasibi kesilmiş bir durumla muhatap olmuşsunuz. Öyle diyor deste enerjisi. Peki, bakalım.
Bu konuyla ilgili, bu yaşadığınız süreçle ilgili hem profesyonel yardım alma ihtiyacınız olabilir, hem de birilerine yardımcı olma ihtimaliniz olabilir. Çünkü kart hem şifalanmak hem de şifalandırmak diyordu. Etrafınızdakilere tecrübe ettiğiniz konuyla ilgili yardımcı olma ihtimaliniz yüksek ve size de rehberlik yapacak etrafınızda insanlar olduğunu söylüyor kartlar. Peki kalbinizde neler oluyormuş, olacakmış Ocak ayı içerisinde? Bakalım. Yine bir acı çekmek kartıyla geldi. Ee, çektiğiniz acı bitiyor anladığım kadarıyla. Yani kendinize doğru yürümenize sebep olan e, yaşadığınız o deneyimler size ciddi bir acı vermiş, fakat bu acı şifalanmaya da e, meyilli görüldüğü gibi. Bu ay enerji böyle çalışıyor. Peki ilk on gün. Aşıklar kartı, bölünmüş enerji ve sonlandırmak. Net bir seçim verilmiş, bir seçim yapılmış. Sistemsel olarak aşıklar kartı biliyorsunuz ruh ikizi, aşk kartı, birliktelik kartı değildir aslında. Bir seçim kartıdır. Sistem size kadersel bir seçim anıyla geliyor Ocak ayının ilk on gününde. Kalbinizi ve enerjinizi bölen, dağıtan, acı veren, yoklukla sizi sınayan her ne ise bunu sonlandırıp bitirmek ve bu sonlandırmayla yeni bir döngüye başlamak, bir başlangıç enerjisidir bu kart. Başlamaya, yeni bir döngüyü başlatma seçeneğiyle geliyor, eski acıyı bitirerek. İlk on gün böyle bir enerjiyle geliyor. İkinci on gün diyor ki çok canın yandı, kendini çok hırpaladın. Bu çöllerde, bu yollarda kendine doğru yürürken hem çok savaştın, hem çok mücadele ettin. Şimdi artık geri çekilip nekaat döneminde olduğunu varsayarak bir iyileşme, bir dinlenme zamanı, şifalanma zamanı diyor bu kart ikinci on gün için. Anladığım kadarıyla ilk on günde zor gelen, acı veren, bugüne kadar yapamam denilen bir yerde bir karar vererek kendini seçen, dolayısıyla bu seçimle kendiyle ilgili yeni bir döngü, kendine rastlamak çünkü diğer kartta burada.
Ee, bu duyguyla kendini seçerek ikinci on günü kurban, kah kurban zihniyetinde kendini dalgalandırarak, kah iyileşmek ve şifalanmak için yüzleşerek, bugüne kadar hangi kurban zihniyetiyle kendini pe-, e, parçaladığı, çok büyük acılar çekmesine sebep olan aslında kendi içindeki kurban zihniyeti neydi? Bunu anlayıp görüp yeniden ayağa kalktığında nasıl yol yürüyeceğine dair karar verebilmek için bir nekaat dönemi. İkinci on gün. Arkasındaki kağıt, kart der ki köklü ve sağlam ilişkiler kurmak, sağlıklı ve bir, huzurlu bir döneme girip temeli sağlam oluşturulmuş meseleler, durumlar, ilişkiler yaşayabilmek için öncesinde yaşadığın süreci değerlendirmen ve bu kurban psikolojisinden çıkman için sana bir dinlenme zamanı veriyoruz diyor enerjiler ikinci on günde. Peki üçüncü on gün çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Yaşanan her şeyin telafi edilip kendine yaşattığın bu süreçle ilgili kırılan kalbini onarmak için sana dünya formunda kariyer, ilişki, yeni bir yaşam alanı neyse sistem tarafından ilahi sistemin dünya üzerindeki tezahürünü anlatan senin için yeni bir düzene başlangıç için sana el veriyoruz, destek veriyoruz ve bir başlama enerjisi veriyoruz. Tam da şuradaki e, ilişkileri kurmak için. Köklü, sağlam, neşe ve huzurlu, temeli de sağlam olan yeni bir yaşam formunun başlangıcı. Ee, bunun için de seni dört koldan, dört yönden, dört elementin enerjisiyle destekliyoruz. Elimizin altındasın diyor sistem. Ee, İkizler Burcu dişillere maşallah diyorum ben de. Peki bu enerjileri aktive edebilmek için onlarda yükselmesi gereken frekans, ihtiyaçları olan cümleler neymiş bu frekansa gelebilmek için? Bir de onları okuyalım. Beynin ne kadar mükemmel işleyen bir makine olduğunu bil. Geçmişi yeniden gözünde canlandırabilir veya gelecekle ilgili kötü varsayımlarda bulunabilirsin ve sadece düşünerek stres kimyasallarını aktive edebilirsin. Belirsiz bir geleceği yönetmek elindedir. Hangi enerjiyi kullandığın sana bağlıdır. Duygularının hücrelerinle direkt bağlantısı olduğunu ve bazı kimyasalları aktive ettiğini hep hatırla. Mutluluk, huzur, neşe ve itimat tertipli seçimlerdir. Seçim hep sana aittir. Tam burada Şu zihniyetten buralara takılma uyarısı var burada. Burada vaat edilen başarıyı ve yeni başlangıcı, bir döngüyü kapatıp yeni ve şanslı bir e, iyileşerek, şifalanarak ilerleyeceğin döngü için bu bilince sakın takılma diyor sistem. Peki, aldım, kabul ettim. Ee, çok da güzel bir enerjiyle geldi İkizler Burcu dişiller için. Şifa olmasını diliyorum ki zaten sistem şifalanma sürecinin müjdesini verdi. Sizin için de şifanın böyle ve anda çalışmasına niyet ediyorum.